Dilan Polat, Engin Polat'ı serbest bıraktıran güç kim? Bunların arkasında kim var? Bunların arkasında patron kim? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Adaletin batsın. Adaletiniz batsın. Yazıklar olsun. Muhalif olunca tutuklayın, hapse atın, hapisten çıkarmayın ama fenomen olunca serbest bırakın. Bir de adına adalet tecelli etti deyin, öyle mi? Serbest kalmakta kalmıyor, bizimle kafa buluyorlar. Türk milletiyle kafa buluyorlar. Bu memlekette insanlar çöpten ekmek topluyor. Pazarda sebze artığı topluyor. Dilan Polat saçlarında eurolarla rulo yapıyor. Ama gel gör ki Dilan Polat şimdi enerji, enerji diye bağırıyor. Devletin var olsun, yaşasın diyor. Belli ki birileri devreye girdi, birileri bir şeyler pişirdi ve karşılığı bu oldu. Adaletiniz varsa Engin Polat'ı, Dilan Polat'ı tekrar tutuklayınız. Niye? Ağlıyorlardı düne kadar. Zayıfladık, öldük, bittik, tükendik diyorlardı. Şimdi arabaların içerisinde çengi çalıp oynuyorlar. Adalet Bakanı, yüzün kızarmıyor mu? Olmayan Adaletin Bakanı, utanmıyor musunuz? Adaletiniz batsın. Yazıklar olsun.